3. Sınıf Çalışma Yaprakları sayfa 61 cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 3. Sınıf Çalışma Yaprakları cevapları. Sayfa 614. Okunuşları verilmiş olan doğal sayıların en yakın oldukları onlukları ve yüzlükleri yazın. Cevap. 5. 4 sporcunun katıldığı bir spor müsabakasında yarışmacılardan forma numaralarına göre büyükten küçüğe doğru sıraya geçmeleri isteniyor. Buna göre sporcuların kaçıncı sırada olduklarını kutucuklara yazın. Cevap. 6. Aşağıda kuralları verilen sayı örüntülerini devam ettirin. Cevap. 3. Sınıf Çalışma Yaprakları, Türkçe, Matematik, Fen Bilimleri, Hayat Bilgisi, sayfa 61 cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.